Evet değerli dostlar, merhabalar. Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizleri bugün yine de ara kat bir adet 1+1 tanıtmaya çalışacağım. 350.000 TL pazarlığımız mevcut. Krediye uygun. Oturma ruhsatı mevcut. Sizi bu güzel 1+1'imizi şöyle apartmandan girerek tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, şu su saatleri gördüğünüz zaman iskanı alınmış demektir. Bunun oturma ruhsatı iskanı yeni alındı. Şu anda apartmanımızı giriyoruz yavaş yavaş. Evet, birinci katta bulunan güney cephe 350.000 TL 1+1 değerli arkadaşlar. Burası çok ekonomik bir fiyat. Bu daireye kaçırmayın derim. Almanızı da tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi güney cephe sabahtan akşama kadar güneş alır. Yazında serin bir bölge mahalle olarak. Didim'in en çok tercih edilen mahallelerden birisi burada değerli arkadaşlar. Burası Efeler Mahallesi. Evet, Didim'in en çok tercih edilen mahallelerden birisi değerli arkadaşlar. Şöyle bak, kapaklarını kapatıyorum. Oturma ruhsatları var dedim. Evet. Şöyle yakından bakın. Değerli arkadaşlar. Fiyatı oldukça ucuz. Yeni yapılan bu bölgedeki şu anda 1+1'ler değerli arkadaşlar 410, 420, 430 bin bandında. Evet, yanlış duymadınız. Bugünkü yeni fiyatlarımız maalesef böyle. Ama bunun malzemesi geçen yıldan alındığı için arkadaş bunu geçen seneki malzeme fiyatını veriyor. Hiçbir kusur da yok bu dairemizin. Güney cephe görmüş olduğunuz gibi önü de açık. Evet, tam takım olarak yatak odasını kurabilirsiniz. Kendim bir eski mobilyacıyım. Bu daireye değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, bir önceki videoda da müstakil girişli videomu da çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Onun fiyatı 360. Müstakil büyük verandalı olan bu ara kattaki 1+1'imizin fiyatı da 360.000 TL değerli dostlar. Evet. Buraya isterseniz duşakabin Yapan müteahhit arkadaşımız takacak. Evet, yeri de müsait. Kimisi böyle serbest istiyor. O yüzden sanmayın yani duşakabin olmacık diye bir şey yok. İsterseniz takılabilecek. Zaten oturma ruhsatları alınmış, kontrollerden geçmiş. Kullanışlı. Biraz önce bahsettiğim gibi Didim'in en çok tercih edilen mahallelerden birisi. Evet. Balkonu da böyle arkadaşlar. Cephesi açık. Evet değerli arkadaşlar. 1+1 isterseniz, 2+1 isterseniz, dubleks isterseniz, 3+1 isterseniz, villa isterseniz, arsa isterseniz. Ben kendim şahsi olarak bu bölgenin yerlisiyim. Didim Aydın'ın bir ilçesi. Ben kendim Aydınlıyım. Yörük çocuğuyum. On binlerce kişiye daire sahibi yaptım. Söylemesi af buyurun, ben firma sahibiyim. Yanımdaki diğer arkadaşlar da, ortak arkadaşlarımız da olsun. Günlük video daha benden daha fazla çekim yapıyorlar. Benim biraz konuşma şivem bozuktur. Bu da tabii ki yörük asıllı olmamızdan. Biz İstanbul çocuğu değiliz, köylü çocuğuyuz. Onun için kusurlarımız varsa siz bağışlayın. Siz demiş olduğumuz gibi Didim'den bir ürün isterseniz mutlaka mutlaka bana ulaşın. En doğru net bilgileri veririm. Gece gündüz beni rahatsız edip gerekse WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen ben irtibata geçin. Didim'den ne isterseniz sizi tedarik etmeye ben hazırım. Evet. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşmek dileğiyle.